Merhaba arkadaşlar, bugün 12. sınıf matematik ders kitabı Tutku Yayınları'nın soru çözümlerini göstereceğim. Bu sayfa 45. Şimdi devam edelim. Diğer sayfayı da diğer videoda atmıştım. Bunun devamıdır yani. Şimdi buradan başlayalım. Logaritma 4 tabanında 5 çarpı logaritma 5 tabanında 6. Bak böyle çarpma olunca ne yapıyorduk biz? Sadeleştirme yönü vardı. Sadeleştirme yönüyle hepsini götürüyordu aslında. Yani bunlar mesela gidiyor. 6'lar gidiyor, 7'ler böyle böyle gidiyor. Yani bu 255 de gidiyor. O yüzden ne oluyor? Logaritma 4 tabanında 256. Şimdi 256 kaç oluyor? 4 çarpı 4 çarpı bir hesaplayayım. 4 kere 4 16, 64. Şimdi 64 çarpı 4, 4 kere 4 16, elde var 1. Tamam. Yani 4 çarpı logaritma 4 tabanında 4 üzeri 4 oluyor. O yüzden şurada 4 öne geliyor. 4 çarpı logaritma 4 tabanında 4 zaten nedir? 1'dir. 4 çarpı 1'den eşittir 4 geliyor. Bu. Şimdi buraya bakalım. Buradan neyi istiyor? X ve Y türünden istiyor. Şimdi burası nasıl yazılıyor? Toplama şeklinde yazılıyor değil mi? Logaritma pardon ln A artı ln B eşittir x. Ln A eksi ln B eşittir y. Şimdi benden ln A'yı istiyordu zaten. O yüzden ne yapalım? Şunlar gidiyor. 2 ln A burada, yani normal toplama işlemi yaptık şuradan. Şunları topluyorsun. 2 ln A eşittir x artı y. Şimdi bu 2'yi bölme olarak götür. Cevap o yüzden x artı y bölü 2'dir. Şimdi diğer soruya bakalım. Burada nedir? Bir tane özellik var. Neydi? Bunlar eşitse şuradaki sayılar şuradakinin cevabı oluyor. Yani şu logaritma 5 tabanı 2 ya, o 2 cevap oluyor. O yüzden 2. Şimdi yani biraz anlatmaya çalışayım. A üzeri logaritma özelliği hatırlatıyorum şu anda. A üzeri logaritma A tabanında B olursa cevap nedir? B'dir. Bu. Şuradaki de aynısıdır. Şimdi şuradaki logaritma 32 tabanında 5'i biraz açalım. Yani 2 tabanında yazalım. Çünkü neden? Bu ikisini eşitlemeye çalışıyorum. Yani logaritma şurayı devam ettiriyorum. Logaritma 2 üzeri nedir? 32 5'tir. 2 üzeri 5. Üzeri 5 değil mi? Şuradaki 5 ne oluyor? 1 bölü 5 diye geçiyor. 1 bölü 5 eşittir logaritma 2 tabanında 5 oluyor. Şimdi bu 1 bölü 5 ne oluyor? Bu 5'in üzerine geçiyor. Yani burası ne oluyor cevap? Logaritma 2 tabanında 5 üzeri 1 bölü 5 değil mi? Şimdi ne vardı bir de burada? 2 vardı. 2'yi de böyle üzerine altına yazdık. Şimdi neydi? Kural, şu özellik neydi? Şunlar eşitse cevap burasıydı. O yüzden cevap 5 üzeri 1 bölü 5'tir. Şuradan bir bakalım. Şimdi böyle de yazabiliriz ve şöyle de yazabiliriz.
Kök tabanında hani kök olarak yazabiliriz, köklü sayı olarak. Cevaplara baktım, hani o yüzden köklü cevap olarak vermiş. Zaten ikisi de eşittir. Neyse, buradan devam edelim. Şimdi şuraya bakalım. Burası da zaten üstteki yaptığımız özellikten. Bu ikisi eşit olduğu için cevap direkt 3'tür. Şu ikisi eşit olduğu için ne oluyor? Cevap direkt 7 geliyor. Bak şimdi burada biraz uğraşacağız. Yani şurayı logaritma 27 tabanında 2'yi bir ele alalım. Nasıl ele alacağız? Logaritma 3 üzeri 3'tür değil mi? Logaritma 3 kere 3 9, 9 kere 3 evet 27. Böyle yazıyoruz. Şimdi buradaki 3 1 bölü 3 olarak geçecek. O yüzden logaritma 3 tabanında 2 oluyor. Buradaki 1 bölü 3 de şunun üzerine atacağız. Yani logaritma 3 tabanında 2 üzeri 1 bölü 3 olacak. Şimdi şuradaki 3'ü de yerleştirelim. Cevap o yüzden ne geliyor? Bak mesela şuradaki 3'ler eşit. O yüzden cevap 2 üzeri 1 bölü 3. Şimdi bunu nasıl yazabiliriz? Köklü olarak da yazabiliriz. Cevaplara baktığımızda mesela köklü olarak genellikle vermiş. O yüzden köklü şeklinde yazalım. O yüzden cevap böyle. Şimdi buraya bakalım. Burası 10 üzeri. Şurayı bir düzelteyim. Logaritma 10 tabanında 3'tür. Yani şuradaki eğer bir şey vermezse mesela logaritmanın tabanında biz onu ne diye kabul ediyoruz? 10 diye kabul ediyoruz. O yüzden 10 yazdık. Bunlar eşit. O yüzden cevap 3'tür. Şimdi şuraya bakalım. Ln'in tabanında ne vardı zaten? E vardı. Yani E üzeri logaritma E tabanında yazdık 2. Şimdi bunlar yine eşit oluyor. O yüzden cevap 2. Şimdi bunu biraz düzeltelim. E üzeri 1 çarpı E üzeri logaritma E tabanında 5 olarak yazdık. Buradaki E'ler eşit. O yüzden cevap şuradaki 5. Yani E çarpı 5 oluyor. Yani 5'e. Şimdi diğer şu soruya bakalım. Logaritma 2 tabanında 14 faktöriyel eşittir x olduğuna göre bunu istemiş. Şimdi bu nedir? Logaritma 2 tabanında 15 çarpı 14 faktöriyel değil midir? Evet. Şimdi burada çarpma olduğu için ne yapıyoruz? Toplama şeklinde yazıyoruz. Yani logaritma 2 tabanında 15 artı logaritma 2 tabanında 14 faktöriyel yazıyoruz. Zaten bize bunu vermişti x olarak. Cevap da o yüzden logaritma 2 tabanında 15 artı x'tir. Şimdi şu diğer soruya bakalım. Buradan nasıl yapacağız? Şimdi logaritma bak bana toplama vermiş ve ne burada? Tabanları eşitleme. Logaritma 10 tabanında. Hepsinin tabanı nedir? Logaritma 10 tabanında. Ve toplama vermişse benim aklıma çarpma gelecek hemen. Yani logaritma 10 tabanında 1 bölü 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 4 çarpı böyle böyle gidiyor. Çarpı 99 bölü 100. Değil mi? Bunlar ne gidiyor? Ne oluyor? Sadeleşme yönü.
O yüzden şöyle oluyor. Sadeleşti. Bunlar elimizde ne kaldı sadece? Logaritma 10 tabanında 1 bölü 100 kaldı. Şimdi 1 bölü 100 nedir? 1 bölü 10'un karesidir. 10'un karesi buraya eksi 2, yani şöyle yazalım, eşittir. Logaritma 10 tabanında 10 üzeri eksi 2 olarak geliyor. Buradaki eksi 2 başa düşüyor. Ne oluyor? Eksi 2 oluyor cevap. O yüzden cevap eksi 2. Şimdi buna bakalım. Burada nasıl bir şey yapacağız? Şimdi burada böyle çarpma işlemi vermiş. Burada götüreceğiz. Nasıl götüreceğiz? Logaritma 2 tabanında. İlk önce burayı almıyorum. Şurayı bir yapalım. Logaritma 2 tabanında 5 üzeri 3 müdür? 5 kere 5, 125, 125. Evet. Logaritma 5 tabanında 2 üzeri 3 müdür? Evet. Şimdi buradaki 3'leri önüme alalım. Evet, öne alalım. Yani 3 çarpı logaritma 2 tabanında 5. Şuradaki 3'ü de öne aldığımızda mesela 9, yani 3 çarpı 3'ten 9 oluyor. Logaritma 2 tabanında 5, logaritma 5 tabanında 2. Yani bunlar götürüyor birbirlerini. O yüzden 9 burası geldi. Şurası 9 oluyor. Ya şu çarpma yukarıdaki sorularda da yaptığımız gibi şuradaki mesela götürme olduğu için götürüyorlar birbirlerini. Tam anlatamadım ama neyse. Şurayı çarpma olduğu için yani bunlar götürüyor. Biraz tamam. Şimdi logaritma 3 tabanında 9 oluyor. Yani şu, pardon, 3 tabanında 9 değil. Şimdi logaritma 3 tabanında 9 oluyor. Evet, kafam karıştı bir an. Durdurdum o yüzden. Şimdi devam ediyorum. Logaritma 3 tabanında 9 oluyor. Logaritma 3 tabanında 3'ün karesi oluyor bu da. O yüzden 2 ne oluyor? Öne düşüyor. O yüzden cevap 2 oluyor. Şimdi diğer şuradan devam edelim, şu sorudan. Bakalım. İlk önce şu tabanlarını bir şuradan başlayacağız. Buradan başlayalım. Ne olacak? 1 bölü logaritma. Şimdi şurayı çarptım. 1 çarpı logaritma 3 tabanında 5 artı 1. Şimdi bak 1'i nasıl yazabilirim? Logaritma 3 tabanında 3 yazabilirim değil mi? Olur. Çünkü mesela burası 1 geliyor. Ben neden 3 tabanında yazdım? Çünkü burada 3 var ve toplama var arada. Eğer toplama hani varsa büyük ihtimal bunları çarpacağız falan, bir şeyler yapacağız. Yani logaritma 3 tabanında 5. Şimdi burası ne oluyor? Şurası logaritma 3 tabanında 5 bölü logaritma 3 tabanında 5 kere 3, yani şurada toplama olduğu için dediğim gibi tabanlar eşit ve toplama olduğu için 5 kere 3'ten 15. Şimdi bak burada nasıl bir şey yapacağız? Burası eşit. Bu ikisinin yine eşit. Böyle taban değiştirme vardı ya, onu kullanacağız. Yani logaritma şuradaki alttaki tabana gelecek. Logaritma 15 tabanında olacak. Üstteki de 5'e gelecek. Yani şuradaki de 5'e gelecek. Şu şeye gelecek. Bu kadar. Burayı bulduk. Şimdi diğerine bakalım. Diğerini şuraya devam edelim.
Şimdi bak 1 bölü logaritma 5 tabanında 3 ile 1'i çarp logaritma 5 tabanında 3 artı 1 var. Artı 1 oluyor. Ancak biz logaritma 5 tabanında 5 yapacağız, yazacağız oraya. Böyle logaritma 5 tabanında 3. Şimdi bu 5 tabanında 3 şuraya geçecek. Yani logaritma 5 tabanında 3 olacak bölü. Şimdi bunlar tabanlar eşit dediğim gibi ve artı var. O yüzden çarpacağız. Yani yeniden logaritma 5 tabanında 15 olacak. Şimdi bak burada da taban çevirme yapacağız. Yani bunlar 5 olduğu için ne olacak? Logaritma şuradaki tabana yazacağız. Buradakini de üstüne yazacağız. 3 yazacağız. Şimdi bak biz burayı bak şuraya bir kağıda yazalım. Burayı ne bulduk? Logaritma 15 tabanında 5 bulduk. Şu kısmı. Bu kısmı ne bulduk? Artı diyorum. Logaritma 15 tabanında 3 bulduk. Şimdi bak toplamlar, ay pardon, tabanlar eşit. O yüzden ve toplama var. O yüzden ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Yani eşittir logaritma 15 tabanında 15 olacak. Bu da cevap ne oluyor? 1 oluyor. Şimdi şu soruya bakalım. Şimdi bak burada 210'lar nedir? Eşittir. Ne kuralı vardı? Bir tane özellik vardı. Şöyle bir özellikti. Mesela logaritma A tabanında B olsun. Burada nasıl bir şey yapabiliriz? Şu B ile A'yı yer değiştirebiliriz. Nasıl yer değiştireceğiz? 1 bölü logaritma B tabanında A. Yani bir önüne üstüne 1 yazarsak, paya 1 yazarsak yer değiştirebiliyor. Burada da böyle yapmış. Siz de dikkat edin. Böyle mesela şuralar eşitse bu kural vardır, bu özellik vardır. Şuradan bir devam edelim. Yani bunu ters çevireceğiz aslında. Bunun böyle bize vermiş bu soruda. Biz de buna çevirmeye çalışacağız. Şuna. Yani logaritma yani şurada mesela ne oluyor? Logaritma 210 tabanında 2 oluyor. Artı logaritma 210 tabanında 3 oluyor. Artı logaritma 210 tabanında 5 oluyor. Artı logaritma 210 tabanında 7 oluyor. Şimdi bunlar ne? Tabanları eşit ve toplama var aralarında. O yüzden logaritma 210 tabanında hepsini şuradakileri çarpacağız. 2 çarpı 3 çarpı 7 çarpı 5. 5 kere 2 10, 7 kere 3 21, yani 210. Yani şuradan bize şöyle verilmiş. Logaritma 210 tabanında 210 diye oluyor. O yüzden cevap 1 geliyor. Şimdi şu sorulara bakalım. Bu sorularda ne yapacağız? Değerlerinin hangi iki ardışık tam sayı arasında olduklarını bulunuz demiş. Biz ne yapalım burada? Mesela bu logaritma 10 tabanında 50 ya, o yüzden 10 tabanlık yazacağız. Yani logaritma 10 tabanında 10'un birlisi eşittir, pardon küçüktür. Logaritma 10 tabanında 50, logaritma 10 tabanında 10'un karesi yani 100. Buradan ne geliyor? 1. Logaritma 10 tabanında 50. Yani şuradaki mesela 10'un üzeri 1 ya, 10 üzeri 1 ya. Mesela 1'i önüne attık. 1 geldi bu yüzden.
Logaritma 10 tabanında 50. Buradan da 2 geldi. 1 ile 2 arasındaymış. A şıkkındaki. Şimdi şu soruya bakalım. Ç'ye bakalım. Logaritma. Şurayı biraz düzenleyelim. Logaritma bu ne oluyor? 5 çarpı 10 üzeri 3 oluyor değil mi? 10 üzeri eksi 3 olacak. Şimdi burada nasıl yapabiliriz? Bir düşüneyim. Lan devam bak. Burası logaritma 10 tabanında 10 üzeri eksi 3 şeklinde yazılır. Burada da logaritma 10 tabanında 10 üzeri eksi 2 şeklinde yazılır. Şuradakiler yeniden önüne düşecek. Yani ne olacak buradan? Logaritma, yani bu eksi 3 önüne düştü. Eksi 3 logaritma 5 tabanında, pardon 10 tabanında 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 küçüktür. Eksi 2 oluyor. Şimdi şuraya bakalım. Logaritma ne oluyor? Logaritma 200 ya. Mesela logaritma 10 tabanında 10'un karesi olsa 100 olur. Evet olur. Mesela buradan da logaritma 10 tabanında 200 olur. Burada ne oluyor? Logaritma 10 tabanında 3'ü kullanacağız. 10 üzeri 3. Şimdi buradaki 2 önüne düşecek. 2 diye logaritma 10 tabanında 200 olacak. Burası da 3 diye önüne düşecek. O yüzden 2 ile 3 arasında. Burayı yaptım, çözdüm ama olmamıştı. Yani eskiden çözdüm, yapamadım şu anda. Eğer siz yaptıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Bence bilmiyorum, soru sanki cevabına bakıyorum da 0 ile 1 arasında diyor. Yani bilmiyorum, 0 ile 1 arasında bence olamaz. Yani olabiliyorsa bana açıklarsanız yorumlarda ben de mutlu olurum. Şimdi şu soruya bakalım. Şuradaki şıkka. Logaritma mesela 10 tabanında 2014 vermiş. Logaritma 10 tabanında kaç diyelim? Bu 10 tabanında değildi mesela. Kaç olur? Logaritma 10 tabanında 10'un 10, 100 karesi olsa 100 olur. 3000 olur mesela. 4, 10.000. Mesela 4 len ya da 3 len mi oluyor? Logaritma 3 1000 aynen. Geçiyor yoksa evet. O yüzden bak şöyle yapalım. Logaritma 10 tabanında 10 üzeri 3 küçüktür. Logaritma 10 tabanında 2014 küçüktür. Logaritma 10 tabanında 10 üzeri 4 oluyor. O yüzden şunları mesela önüne aldık. 3 üzeri yani 3'ten küçük logaritma 10 tabanında 2014 logaritma, yani şuradaki 4 de öne de düştü. 4 oluyor. O yüzden 3 ile 4 arasında oluyor. Şimdi bu soruya bakalım. Şimdi bize logaritma şuradan gözükmüyor. Logaritma kaç vermiş? Logaritma 10 tabanında 288'i vermiş. Hangi iki ardışık tam sayı arasında olduğunu bulunuz. Mesela logaritma 10 tabanında 10'un karesi yazsak ne olur? 100 olur. Burada ne yazabiliriz? O logaritma 10 tabanında 10'un küpü yazsak. Evet. Mesela burada 2 öne düşüyor. 2 logaritma 10 tabanında 288. Buradaki 3 de öne düşüyor. 3 tabanında logaritma o, zaten oradan 1 geliyor da böyle oluyor işte. 2 ile 3 arasında oluyor. O yüzden cevap 2 ile 3. Dediğim gibi bu soruyu yapamadım. Yapan varsa açıklarsa yorumlarda ben de mutlu olurum. Bu kadardı bu da bu sayfada. İyi çalışmalar size.